Merhaba. Bugün kulağa ters gelen ama aslında hayatımızın merkezinde duran bir kavramı konuşacağız. Bencillik. <laughs> Evet, bu kelimeyi duyar duymaz çoğumuzun zihninde bir yargı belirir. Bencil olma derler mesela, çocukken öğretilen en temel ahlak kurallarından biri gibi. Ama ya bencillik sandığımız kadar kötü değilse, ya aslında bizi insan yapan, hayatı anlamlı kılan bir yönümüzse? İnsan neden bencil olur? Çünkü bencillik bir bozulma değil, doğanın bir gerçeğidir. Her insan doğası gereği bencildir ve bu kötü bir şey değildir. Bencillik kimseyi aldatmak, ezmek, yalan söylemek ya da başkasının hakkını gasp etmek değildir. Bu eylemler kötülüktür. Ayn Rand'a göre bencillik insanın kendi hayatını, mutluluğunu ve değerlerini en yüksek amaç olarak kabul etmesidir. Bu, kendi ihtiyaçlarını, hedeflerini ve değerlerini ön planda tutmak, kendine saygı duymak ve kendi iyiliğin için sorumluluk almaktır. Rand'a göre gerçek bencillik başkalarına zarar vermek değil, tam tersine özgür ve üretken bir birey olarak kendi yaşamını inşa etmek ve korumaktır. Peki ya fedakarlık? Ona ters düşmüyor mu? Hayır. Çünkü gerçek fedakarlık bile aslında bize dönen bir ihtiyaçla ilgilidir. Sevdiğin kişiyi mutlu etmek istersin ama yalnızca onun için mi? Hayır. Çünkü onun mutluluğu seni de mutlu eder. Onun gözündeki sevgi sana kendini değerli hissettirir. Ve bu karşılıklı etkileşim olmadan sevgi de anlamını yitirir. Bu noktada önemli bir ayrım yapmalıyız. Bencil olmak, kendini tanımak, sınırlarını bilmek ve kendi mutluluğuna sahip çıkmaktır. Bencilce davranmak ise başkalarını hiçe saymak pahasına kendi çıkarını öne koymaktır. Ve bizim asıl ihtiyacımız olan şey işte bu ayrımı fark etmektir. Gerçek denge kendine değer verirken başkalarını unutmamakta yatar. Çünkü unutma, sen mutlu olmadıkça kimseyi gerçekten mutlu edemezsin. Ama güzel olan şu ki kendini sevdiğin için başkalarını dışlamak zorunda değilsin. Aksine kendini bilen bir insan başkalarıyla çok daha sağlıklı ilişkiler kurar. İşte burada Ayn Rand'ın ahlaki bencillik anlayışı devreye giriyor. Rand der ki, insanın en yüce görevi kendi hayatını değerli ve anlamlı kılmaktır. Bu anlayışta kendin için yaşamak bencilce değil, tam tersine ahlaklı bir seçimdir. Ama bu bencillik kimseye zarar vermek, başkalarını ezmek ya da duygusal soğukluk anlamına gelmez. Bu, özgür irade sahibi bireylerin birbirine saygı duyarak kurduğu ilişkileri savunur. Kimse senin için yaşayamaz, sen de kimse için yaşamamalısın. Bu söz ilk bakışta sert gelebilir ama özünde şunu anlatır. Kendini yok sayarak kurulan bağlarda sevgi değil, bağımlılık oluşur.
Oysa gerçek sevgi, özgür bireylerin bilinçli seçimiyle oluşur. Ve bu noktada da şunu hatırlamak gerekir. Bir başkasına hayır diyebildiğinde evetlerin değer kazanır. Sınırlarını koruyabildiğinde gerçek paylaşım başlar. Fedakarlık anlamlıdır ama sadece içten geldiğinde. Peki ya aşk? Bencilliğe en ters görünen duygu. Birini seviyorsan onun için her şeyi yaparsın, değil mi? Ama bu gerçekten sevgi mi? Yoksa o kişiyle birlikte olabilmek için kendini yok saymak mı? Toplum bize şöyle der: aşk fedakarlıktır. Aşkta kendini unutursun. Ama ya aşk aslında kendini kaybetmek değil, kendine sahip çıkmaksa? Gerçek aşk iki tamamlanmış bireyin birbirini seçmesiyle doğar. Birine her şeyim sensin dediğinde kendinden hiçbir şey kalmıyorsa orada aşk değil, eksiklik vardır. Ve aşk eksikleri kapatmak için yaşanmaz. Aşk zaten tam olan iki insanın birlikte daha büyük bir anlam yaratmasıdır. Ayn Rand'a göre aşk kişinin kendi değerlerini yansıttığı bir tepkidir. Yani biriyle birlikteysen onun sende yansıttığı değerlere hayranlık duyduğun için birlikte olursun. Bu bir çıkar ilişkisi değil, karşılıklı değerlerin birleşimidir. Hep denir ki sevgi karşılık beklemez. Ama bu gerçekten mümkün mü? Sevdiğin kişiye zaman ayırırsın, onu mutlu etmeye çalışırsın, çaba gösterirsin. Ama eğer o kişi hiçbir şey vermiyorsa bu ne kadar sürdürülebilir? Sevgi de bir alışveriştir. Ama bu alışveriş ticaret gibi değil. İki insanın ruhsal olarak birbirini beslemesi şeklindedir. Birini sevdiğinde aslında şöyle diyorsun: senin varlığın benim hayatımı daha anlamlı kılıyor. Yani seni sevmek benim için doğru olan bir şey. İşte bu noktada sevgi bencilliğe dönüşmez. Ama bencilliğin bilinçli hali, yani ahlaki bencillik olur. Kendine zarar vermeden, karşılık beklemeden değil, bilinçli bir karşılıkla sevmek. Tüm bu kavramları, sevgi, sadakat, fedakarlık ve bencilliği bir kenara bırak ve kendine şu soruyu sor. Ben bu hayatta kimin için yaşıyorum? Gerçekten kendim için mi? Yoksa başkalarının gözünde iyi biri gibi görünmek için mi? Ve sevdiğimde, karşımdaki kişide kendi değerimi mi buluyorum yoksa kendi eksikliğimi mi örtüyorum? Cevabın ne olursa olsun şunu unutma. Kendini sevmek her şeyin başlangıcıdır ve ancak kendini seven bir insan gerçekten sevebilir. Eğer bu düşünceler sende bir şey uyandırdıysa, videoyu beğenmeyi ve devamı için abone olmayı unutma. Birlikte düşünmeye devam edelim.